Aslan.
Bişar Yavuz.
Dur abi ben çekeyim. Seninki hiç çekmiyor.
Yok, Mardin Savur Çınarönü.
Nasıl oldu lan, anlat bakayım.
Bir daha anlat lan Aslan.
Abi ne nasıl oldu? Aleti vurdu.
Kim vurdu aleti?
Arkadaş vurdu.
Hangi arkadaş?
Allah seni belanı ver oğlum. Şimdi cezaevi atacağım. Abi ona beraber yaptık oğlum. Bak senin yüzünden 3 milyonun uğruna gitti oğlum.
Beraber yaptınız da kim vurdu?
Ona abi bir tane o vurdu, bir tane ben vurdum.
Ha. Sen hangisine vurdun?
Dirse bu şey vurdu, ben de bile temizledim camıyı.
Hangisini?
Avni.
Öbürünü?
Küçükünü ben kırdım.
Büyüğü kim kırdı?
Sen kırdın oğlum büyükünü.
Ben küçükünden dirseğimi vurmadım ha.
Küçüküne ben dirseğimi vurdum. Senin yüzünden oğlum.
Ne aldınız peki?
Ne bir şey almadı. O çıkanlar değil.
Neydi onda?
Bilmiyorum.
Para vardı.
Yoktu.
Hiç keda babam oğlum.
He?
Babam ben hiç keda, ben sen hiç keda. Rezil olduk oğlum lokanta.
E niye yalan söylüyorsunuz, iftira atıyorsunuz, biri daha vardı bilmem ne diyorsunuz.
O biri
Abi yalan attı, yalan attı, beraberdi Beraberdi.
O ne yaptı?
O gitti.
Başka kimse var mıydı?
Sen Yok abi yalan attı, ben bu tektik.
Başka kimse var mıydı?
Beraber kırdık, beraber yaptık oğlum. Niye yalan attın sen? Şerefsiz, senin yüzünden gitti oğlum zaten.
Sen-
Başıma ne geldiyse. Oğlum sen dur. Babam bana yapacak, ben de sana yaparım. Bak oğlum işimiz yok şimdi ki ceza yat.
Kaç kaydın var senin?
He, benim kaydım yok, bir tek uyuşturucudur.
Sadece. Senin?
Benim kaydım yok amirim.
Hiç.
Hiç yok.
E niye hırsızlık yapıyorsun oğlum?
Abi valla itafa yedim, iyi ki yakalandım. İyi bir bok yapmadı, yakalandı, Allah belamızı verdi. Bu Allah ki sen hakkını kimse bırakmaz. Gördün oğlum ne oldu başımıza. Sikeyim o 3 milyonu, bak senin yüzünden 3 milyon şimdi git ikiye yat oğlum.
3 milyon nerede lan? O yok. 3 milyon yok ortada. Onu ne yaptınız lan?
Amirim bir tane sana içebilirim abi. Bari cezaevine gidelim bir sana inşallah.
Ben hırsızın ne yemeğini yerim ne sigarasını içerim. Duydun mu? Yüzüne tükürmem bile.
Ben Kırgız değilim abi, itafa bir cahillik yapmışım.
He.
Çelik motordan kiralık araba aradık. Sabit numara var. O da aradım, güvenlik çıkıyor. Tak Kocaeli'den. Abiler daha işte bilmem ne amirini aradım diyor. Resmi kanaldan gelsinler diyormuş. Yarın sabah faks çeksinler diyormuş. Biz diyormuş kimseyi arayamayız. Herhalde bunun sahibi.